Merhaba arkadaşlar, Fırat Üniversitesi yaz okulu açacaktır. İlk çıkana girdik. Yaz okulu Fırat Üniversitesi. İlk olarak yaz okulu akademik takvim burada. Bu kısımdan bakabilirsiniz. Derslerin başlaması 24 Temmuz, derslerin bitişi 1 Eylül. Ders ücretlerinin yatırılması, kesin kayıtların yapılması, üniversite dışı öğrencilerin kayıt için bölümlere başvuru yapılması 13-18 Temmuz arası. Daha sonra başka üniversiteden bölümden ders alma. Neymiş? Mesela öğrencinin başka üniversiteden programdan ders alması için ilgili birim, program, bölüm başkanlığının ders eşdeğerliğine ilişkin görüşü alınarak müdürlüğün dekanlığının onayına sunulur. Yani kendi üniversitenize dilekçe sunacaksınız. Onlar kabul ederse. Öğrenci bir yaz okulu döneminde sadece bir üniversiteden ders alabilir. Kısımdan bakabilirsiniz. Daha sonra yaz okulundan üniversitemizden ders almak isteyen diğer üniversite öğrencileri için kayıt örneği demiş. Kılavuz vardır. Bu kısımdan bakabilirsiniz kayıt örneği. Yaz okulu ders yardım kılavuzu demiş. Ne diyor? Mesela birinci öğretim, gündüz öğrencilerimize ait adımlar ikinci öğretim, fakülte içi farklı bölümden ders seçilmesi, fakülte dışı farklı bölümden ders seçilmesi önemli notlar. Bu kısımdan bakarsınız arkadaşlar. Ne demiş mesela notlarda? Tüm bölümlerde yaz okulu dersleri sadece gündüz müfredatlarına açılmıştır vesaire. Takıldığınız olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.